I don't have a name yet. Can you help me pick one? I'd love to hear your cute ideas.
Kendine yerleşti.
Ya giyiyor.
İsmi ne olsun?
Çikolata kedi.
Çikolatalı kedi.
Çikolatalı kedi olmaz. Takipçilerimiz herhalde bir şu güzel kediye bir isim önerecektir. British Shorthair Blue Point olarak geçiyor. Aslan Burcu bu arada kedimiz bir Ağustos doğumlu.
Kedi.
Tamam, vereceğim vereceğim. Gel.
Ay.
Bu nedir? Bu papatyalı, rahatlatıcı ve tüy dökmeyi engelleyici. Evet, bu kadarlık yeter hanımefendi. Küçük hanım. Şimdi evi keşfetmeye çalışıyor, odayı. Sonra ablasıyla kaynaştıracağım. Deniz Hanım'la. Tamam mı? Deniz gözleri yeşil diyor ya. Mavi mi yeşil mi çakır mı?
Rengi.
Bir sürü rengi var. Bak o da senden kaçıyor, sen ondan kaçıyorsun. <laughs>
Sen niye kaçtın şimdi?
Nasıl yiyor ya böyle?
Sen niye kaçtın şimdi? Heh.
Elini tutuyor.
Kaç. Oo. İki yabancı. <laughs> Ne yapacağız bakalım? <laughs> Nasıl yapacağız ya? Korkma korkma, alışacaksın alışacaksın.
Yükselen de aynı galiba.
Yükselen akrep galiba değil mi? Öyle diye biliyorum.
Oo. Kedi yapışıyor. Oo.
Deniz, sen de kaşıyalım mı böyle? Tüylerini alalım mı?
Tüye yapma. Bunu tüye.
Evet, şu an Deniz'e taramasını öğretiyorum.
Kaçma. Kaç. Kaçmasın.
I don't have a name yet. Can you help me pick one? I'd love to hear your cute ideas.